Afrika adeta hakikate açılan bir pencere gibi, insanın kendi iç alemine yaptığı sonsuz bir yolculuk gibi. Burada birçok şeyin farkına varıyorsun. Burada dünyanın sadece senin kendi ekseninde dönmediğinin idrakine varıyorsun. Bazı şeyleri anlamaya başlıyorsun. Peygamber Efendimizin hadiste buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, komşusu açken tok yatan bizden değildir dediği komşusu, komşunun kapı komşusu olmadığını anlıyorsun. Burada yaşayan insanlara bakıyorum, verdikleri o zorlu mücadeleye yokluk, sefalet, açlık, bitmişlik, çaresizlik. Biz, biz burada kefen dağıtıyoruz. Yani daha ötesi yok. Ölülerini defnetmek için kefen bulamayan insanlar yaşıyor burada. Küçücük bir çadırda beş tane yetimi ile yaşayan bir anne gördük burada. Kaç para kazanıyorsun diye sorduğumuzda kadıncağız zaten kölelik ile geçimini sağlıyor. Bir ay boyunca kazandığı parayla günlük sadece bir ekmek alabiliyor. Yokluk, sefalet, hakikaten hiçbir şeyleri yok. Ama dillerinde şükür, kalplerinde Allah'ın hükmüne rıza var. Hiçbir şeyleri yok ama insanlar mutlu. Bir de kendi yaşantımıza bakıyorum. En fakirimizin durumu dahi buradakilerden daha iyi. Bizim en fakirimiz çöpü karıştırsa rızkını bulabilir. Burada karıştıracak çöp dahi yok. Bir soru var, çok soruyorum kendime. Siz de bu soruyu sorun kendinize. Neden bizim her şeyimiz var, biz mutsuzuz? Neden bu insanların hiçbir şeyleri yok ama yüzleri tebessüm dolu, gönülleri huzur dolu, hiçbir şeyleri yok, mutlu yaşayabiliyorlar? Biz neden varlık içerisinde mutsuzuz? Bu insanlar nasıl bu sefaletin içerisinde, bu yokluğun içerisinde mutlu olabiliyorlar? Bu soruyu kendime soruyorum. Biz bazı şeyleri ıskalıyoruz. Hayat yanımızdan akıp gidiyor. Ömür geçiyor. O anın güzelliğini görmüyoruz. O anın güzelliğini yaşamıyoruz, yaşayamıyoruz. Bizi biz yapan değerler var. Biz o değerleri askıya aldık. Artık şükretmiyoruz, yetinmiyoruz, doymuyoruz, yetmiyor. Hiçbir şeyi de beğenmiyoruz. Ahlaki bir erozyon yaşıyoruz, farkında değiliz. Umurumuzda bile değil.
Günahlardan dahi zevk alamayan şımarık bir toplum olduk. Her şeyimiz var ama bereketimiz kalmadı. Hayatı algılayışımız, bir zamanlar Müslümanca olan o bakış açımız artık tamamen değişti. İslami değer ve kavramlar alt üst oldu. Bu dediğimin anlaşılması için tek bir örnek yeterli bize. Bugün dünya yangın yeri. Filistin, Doğu Türkistan, Yemen'de yaşananlar gündemimize bir patates soğana gelen zam veyahut da iki takımın oynadığı futbol müsabakası kadar yer almıyor, alamıyor. Ne buyurmuştu Peygamberimiz? Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Bu hadis-i şerif karşısında halimiz içler acısı. Bir de burada yaşayan insanların rızka karşı olan tevekküllerine de hayran kalmamak elde değil. İsyan yok, şükür var, sabır var. Bizim insanımıza, Anadolu insanına sorsan Allah rızka kefil midir? Elbette ki kefildir der. Öyle deriz yani. Allah rızkımıza kefildir deriz, biliriz. Peki neden o zaman banka banka geziyoruz? Daha çok faiz veren bankalara paralarımızı yatırıyoruz. Bankada parasını faize yatıran Müslüman hangi sebeple yatırırsa yatırsın beni ilgilendirmez. Ama bu eylemi yapan kişiyi ilgilendiren bir hadis-i şerif var, ona bir kulak ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, faiz günah cihetinden en hafifi kişinin annesi ile zina etmesi gibidir. Hakikaten halimiz içler acısı, çok üzücü. Burada Afrika'da yaşayan insanlar yoksul. Maddi açıdan yoksul. Bizler imani açıdan yoksuluz. Fakirin de fakiriyiz. Allah rızka kefil ama imana değil. Bizim işimiz buradaki insanlardan daha zor. Allah sonumuzu hayır etsin. Rızkından endişe edenin Allah'a imanı yoktur.